Amatör sporda üç takımla yer alan Boğaziçi'nde spor tesisi ihtiyacı ve takımların Düzce'ye gelmeleri artık son bulacak. Gençlerin de boş vakitlerini değerlendirebileceği spor tesisi için harekete geçen Belediye Başkanı İbrahim Ercan, muhteşem doğa manzarası bulunan bir araziye yapılacak olan spor tesisini haber ekibimize yerinde gösterdi ve tesisle ilgili bilgi verdi.
iki bin on dört yerel seçimleri öncesinde vatandaşlarımıza taahhüt ettiğimiz e, hizmetlerimizden birisi de bölgemizde spor donatı alanları oluşturmaktı. Bu noktada e, mera vasfı olan, mera vasfını kaybetmiş araziyi e, kendi bünyemizde mera vasfından çıkartarak Başbakanlık onayıyla spor alanı tahsis ettik. Bu tahsisle ilgili e, talebimizi e, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ilettik. E, bu noktada da geçtiğimiz ay e, buraya bir sentetik saha yapılması, iki yüz elli kişilik e, tribünüyle, e, sentetik e, zeminiyle, soyunma odaları, tel örgülüyle e, bir ödenek çıktı. İl Müdürlüğü bünyesinde bunun projesi yapılıyor e, ve ihaleye çıkacak. E, bu noktada e, bu verdiğimiz taahhüdü yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Boğaziçi'nde faaliyet gösteren amatör kulüplerin artık antrenman için dahi Düzce'ye gidip gelmekten kurtulacağını söyleyen Ercan, spor kulüplerinin mağduriyetinin giderileceğini belirtti.
Bölgemizde üç tane amatör takım var. Bunların e, e, resmi müsabakalarını yapma noktası da zaten bir yerleri yok. E, idman için, antrenman için bile Düzce'deki yan sahaya gidilen bir süreçten e, en azından e, bu bölge takımları e, faydalanacak burada bu yatırımın olması hasebiyle böyle bir e, mağduriyetten de bölgedeki gençler kurtulmuş olacak.